Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü içeriğimiz bizi çok yakından takip edip Londra'ya vize alan Mesut'la buluşup Londra merkezde yemek challenge yapmak. Az önce Mesut'la telefonla konuştum. Mesut merkeze gelecek, orada buluşacağız ve size Londra merkezde olduğunuzda en ucuz nasıl bir yemek menüsü çıkarabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağız. Umarım çok güzel bir video olacak. Hadi ben şimdi evden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu an takipçimiz Mesut'layız. Mesut merhaba, nasılsın?
Merhabalar Yaşar.
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi çok şükür. Londra'ya geldim işte bir tatil amaçlı. Böyle bir video, bir challenge e, daveti geldi. Şu anda buradayız.
Evet, telefonda anlatmıştım. Az önce de arkadaşlara giriş konuşmasında anlatmıştım yarışmayı. Hazır mısın yarışmaya?
Hazırım çünkü benim uzmanlık alanımda olan bir konu. Yani ucuz şeylerin e, içerisinde olduğu bir şeyle yarışma. Yani e, iktisat konusunda kendime güvenirim. O sebeple
Korkutma beni. Korkutma beni. O zaman hemen
biz Türk Türkiye'de yaşıyoruz yani. Her şeyin en ucuzunu bulmak bizim işimiz.
o zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım. İyi olan, iyi olan kazansın. Yani ben kazanacağım.
Hadi.
Merhabalar, ben Mesut. Bir önceki videomda belki görmüşsünüzdür. Şimdi e, Yaşar'la beraber bir video çekeceğiz. Onun yardımcısı mı diyeyim, rakibi mi diyeyim? E, <laughs> öyle bir konseptimiz var. Şimdi zaten e, Yaşar açıklamıştı. En ucuz menüyü oluşturmamız gerekecek. Yani bir tane işte yemek, bir tane tatlı, bir tane de içecek oluşturan bir menü buluşacağız. Bakalım sırayla bakacağız. Umarım kazanabilirim. Tabii burası benim için dezavantaj. Çünkü ben burada yaşamadığım için Yaşar daha avantajlı. İddialıyım. Umarım <laughs> kazanacağız bunu. İlk başta Burger King'de başlayalım. Bakalım en ucuz yemeği burada bulabilirim diye düşündüm. Bir bakalım. Şimdi burada en ucuz menüyü nereden yiyebiliriz? Hemen ilk başta yemek lazım olduğu için en uygununu nasıl yaparım? Buradan böyle sipariş verilebiliyor bu arada. Bu Türkiye'ye de geldi. sekiz yetmiş dokuz da değil ya. Daha ucuza vardı ya. Neyse tavuklu bir şey yapayım. En ucuz tavukludur herhalde. yedi kırk dokuz. Ee, bunların hepsi menü. Neymiş? altı kırk dokuz. Şu an hafızama atıyorum. En ucuz altı kırk dokuz mu varmış? Yok mu daha ucuz ya? Allah Allah. Dur bakayım. Ya şimdi McDonald's'ta bunun da patatesi de ana menü olarak, ana yemek olarak koyamayacağım için. Yok abi neyse ben şu an riske atmayayım. altı buçuk Burger King'de şu an bulabileceğim en ucuz yemek bu. Daha tatlı lazım, daha şey lazım, içecek lazım. Tamam ben bunu fava attım. altı kırk dokuza bir tane bir şey varmış. Evet. İnanılmaz bir şey. dört pound'a daha girer girmez dakika bir gol bir. Hem yiyecek buldum. Yanında bir de patates bile var. Ekstra. Ben bunu bir pound da Yaşar'dan düşerim. üç pound. <laughs> üç pound'da hamburgeri bulduk. Şu an müzik yeme, e, müzikten telif yemeyelim diye çıktık ama dört pound'a bir tane menü buldum Burger King'de. Hız kesmeden devam etmem lazım. Şimdi başka yerlere gidelim. Ya şu kalabalığa bakın ya. Londra. Bu kadar mı seviyorsun beni? <laughs> Neyse hemen şu yemeği bulalım. Şu kalabalığa bak.
Ya abi şu an böyle bir şey olamaz. Burası o kadar e, kilit ki bak şuraya bakar mısın? Kamera bak. Demin şuradan içeriden geçtim. Adamlar kesin zaten Türk olduğumuzu anladı da. Bu kadar da kalabalık ben beklemiyordum. Vakit gidiyor, güneş gidiyor.
Güneş gidiyor, güneş. Çakal oradayım lan. Yarışmayı kazanacak bir yer buldum. Ee, Greggs. Arkadaşlar e, Mesut burayı çok iyi bilmediği için sanırım ben kazanacağım. Ve en ucuz yerlerden birisi Greggs. Greggs'te çok uygun ürünler bulacağım. Gelin bakalım. Şimdi şöyle sandviçlere falan baktığımızda sandviçler dört kırk beş, dörde var. Yani baget tarzı bunlar. Ee, dört, dört kırk beş, üç altmış beş, üç doksan, iki elli. Wow, bu çok uygun. iki elli. Neymiş bu? Ee, tuna mayonez, cucumber. Tamam, mayonezli tuna, bir de salatalık. O onu kafamda tutayım. iki elli. Başka ama burada çok daha ucuz var. Çok daha ucuz ürünler var. Ee, tatlı olarak da şunu düşünebiliriz. Bu da bir altmış. Bu da neymiş? Hala tam bilmiyorum. İşte hamurlu bir tatlı. Ben tatlılarla aram yok zaten de bir altmış bu. Bunu da kafamızda tutalım. Ee, tabii hemen buradan almayacağım şimdi. Ee, birkaç yeri dolaşıp fiyatlara bakacağım, karşılaştıracağım. En uygun yer burasıysa buraya geri geleceğim. Şimdi burada hamurlu şeyler var. Şöyle fiyatlara bakalım. üç yirmi beşe var. iki, iki otuz beşe, üç yirmi beşe, e, en uygun iki otuz beş, bir kırk beş ama bu ana yemekten sayılmayabilir. Mesut bunu kabul etmeyebilir. Şurada donat var. Donat tatlı olarak düşünülebilir. Bu da bir on. bir ona, bir ona donat var. Evet, bugün Mesut'un şanssız günü herhalde. Arkadaşlar M and M's tatlı için <laughs> bence en iyi yerlerden bir tanesi. Belki de çok ucuza, çok ucuza tatlı bulabileceğiz. Ee, Mesut yerleri bilmiyor. Dezavantajı o. Ee, acaba şu an ne yapıyor onu da merak ediyorum. Neyse, içeri girip fiyatlara bakalım. Biz buradan ucuz bir şey alacağız dedik de bayağı sıra var, baksanıza. Yani bizim, bizim içeri girmemiz imkansız gibi bir şey. Şu kuyruk bayağı geriye kadar gidiyor. Bir insan tatlı için, çikolata için, şeker için bu kadar bekler mi ya? Olmaz, burayı eliyoruz. Evet, şimdi burada bir tane burgerci bulduk. Shake Shack. Aslında çok güzel e, burger yapıyorlar. İçeri bir girelim, fiyatlara bakalım. Acaba bize uygun e, fiyat bulabilir miyiz? Biraz bunda tereddüt ediyorum. Çünkü burası güzel bir burgerci ama belki ucuz e, offer'da olan, yani indirimde olan bir menü bulabiliriz belki.
Fiyatlara bakıyoruz. Burgerler Shake Burger dokuz yirmi beş, Shake Master dokuz elli beş, on yirmiye var. Ee, sebze, sebze tarafı olanlar dokuz pound. Tavuklular altı altmış beşe var. En uygun. Ee, burada patates kızartması var ama o ana yemekten sayılmaz. Ee, su iki yetmiş beş. İçecek de alacaktık. Onu da unutmayalım. Bakıyorum şöyle. Ee, altı altmışa orada fiyat var. Yok arkadaşlar. Yok, burası bize göre değil. Hala aklımda Greggs'in e, yemekleri var. Onlar daha ucuz. Amer- Amerikan Candy Shop'u bulduk. Burada bayağı e, şekerli ürünler var, tatlılar var. İçeri girelim, fiyat bakalım. E, fiyat göremiyoruz ya. Fiyatlar nerede?
Şu an şansıma, umarım Yaşar burayı bulmaz. Bir Christmas pazar market gibi bir yere geldik. Burada inanıyorum ki yani pazar olduğu için, tanıtım olduğu için ucuza şeyler bulacağım diye ümit ediyorum. Hem yani yemek, tatlı ne bulursam artık. İçecek zaten karar verdim abi. Su almam lazım. Yok, daha ucuza bir şey bulamam. Ama şurada mesela ne var bak mesela şurada bir bakalım. Hemen bakıyorum. Oo, oh oh oh. Abi benim bütçem on pound zaten. sekiz pound'dan başlıyor. Yok. Bakıyorum. Hayır bak bir fries var. O da yok abi beş yüz şey beş olmaz. Bana daha ucuz bir şeyler lazım. Hani tatlı ya da yemeği buradan çözsem iyidir ama şimdi karar veremiyorum. Acaba tanıtım amaçlı burada hazır insanlara gelmişler. Para mı kazanmaya çalışıyorlar yoksa ucuza tanıtıyorlar mı bakacağız. Burada bir bakalım ne var burada. Churros var. Churros ucuzdur. Normalde bu e, burada çok fazla gördüm. Daha çok McDonald's'ta falan var ama ne kadarmış? E, sorry. E, sekiz. Yok abi yok. sekiz. Bu ne ya? Şuraya bakar mısın? Churros McDonald's'ta <laughs> iki pound falan ama tabii burada adamlar herhalde gerçek churros yapıyorlar.
Sorry.
Ama burası bana yaramıyor. Gayet lezzetli görünüyor ama böyle giderse ben tatlıyı muz alacağım ya. İçeceği su, tatlıyı muz yaparız. Çok da lezzetli görünüyor ama bunu ben az sonra video bittikten sonra gelip yerim. En iyisi gidelim başka yerlere bakalım. Evet, kamera gösterecektir. Çok lezzetli görünüyor fakat fiyat listesi beni direkt eledi. Bakmama bile izin vermedi. on pound'dan falan başlıyor. Bu hiç bana göre bir yer değil. Yine buraya da video bittikten sonra gelip yiyeceğiz artık.
Evet, bir tane e, hot dog bulduk. Yani e, sosis yapan bir yer. Ekmek arası sosis yapıyor. Bakalım fiyatlar nasıl? Arkadaşlar bugün çok kalabalık burası. Tam merkezdeyiz. Baya kalabalık. Excuse me, how much is the hot dog? Seven pound. Arkadaşlar yedi pound diyor ya. <laughs> Pahalı. Pahalı. Az önce bulduğumuz daha ucuzdu. Kafamıza yazıyoruz bunların hepsini. Şöyle e, şu an Piccadilly Circus'tayız. Şu ileriye bir bakalım. Evet, daha önce ben buraya gelmiştim. Burada çok ucuz yemekler yapılıyor. Sağlıklı yemekler yapılıyor. Burada bir fiyat karşılaştırması yapacağız. İnşallah burada daha uygun fiyat buluruz. Whole Foods buranın adı. Şimdi içeri geçelim. Arkadaşlar iki parça pizza yedi elli. Şu gördüğünüz pizzalar. İki parça aldığınızda tek parçası üç doksan dokuz. Aslında başarılı bir, e, şurada yazıyor üç doksan dokuz bir parça için aslında güzel bir performans, güzel bir fiyat. E, şöyle içeri baktığımızda neler var? Şöyle burayı gösterelim istiyorsan. Şurada hazır yemek var. Hazır yemeklerden mesela şu on altı doksan dokuz güzel gözüküyor da bize göre fiyat değil. on altı doksan dokuz, on dokuz, on dokuz doksan dokuz makarna var. Bu herhalde e, e, yeşil fasulye. Ondan sonra orada et yemekleri de var herhalde. Şu an için pizza en uygun gözüken. What kind of food is it? What kind of food is it? Is it Thai?
This is beef. This is Thai chicken.
Thai chicken?
Soya and this pork.
Okay. Şu domuz, şu tavuk, e, şu kırmızı et arkadaşlar. Ama e, burası fiyat açısından bizi aşıyor. Şurada üç doksan dokuza çorba var. dört doksan dokuza büyüğü. Çorbanın büyüğü üç doksan dokuza küçüğü. Bakın şurası yüz gram. yüz gram aldığınızda iki kırk. Aslında çok güzel bir e, fiyat. Bir gösterelim şurada fiyatı iki kırk.
iki kırk fiyat. Şurada salatalar var. Salatalar bir seksen dokuz. yüz gram için bir seksen dokuz. İçeride yerseniz, yani take away tabii, dışarı alırsanız paket iki yirmi yedi de burada yersiniz. Şimdi az önceki e, Greggs'le burayı karşılaştırdığımda aslında e, birbirine çok yakın. Hangisi daha ucuz geliyor? Şimdi onun hesabını yapacağım. Şöyle bir etrafa bakalım. E, tatlı niyetine bir şey var mı acaba? Bunlar ne mesela? Şu bir altmış dokuz herhalde değil mi? bir altmış dokuz. Tree of Davis. Evet, bu bir altmış dokuz. Bu uygun bir fiyat. Tatlı niyetine geçebilir. İtalyanmış. Evet, burası böyle.
Şu an bir tane Starbucks'a benzer bir yer buldum. Öyle tahmin ediyorum ki burada sandviç falan olsa gerek. Hemen buraya da bir seri bakacağım. En azından eğer telif yiyeceğimiz bir müzik yoksa da devam ederiz. Olmazsa ben hızlıca sorar çıkarım. Şu an bu neymiş ya böyle? Bak bunu ana menü olarak yapabilir miyiz? beş elli dokuz diyor. Burger King hala en ucuzu. Şuraya bakalım. üç yetmiş iki. Tamam, üç yetmiş iki değil mi? Yanılmıyorsam Club Pret'te olursan üç altmışa falan buluyorsun. Ha bak burada bir şey daha var. Ben bunu ana menüye alır mıyım? Yok. dört elli iki diyor. üç yetmiş iki. üç altmış. Tamam abi üç altmışa buldum. üç altmışa buldum. Burger'ı eledim. Ah çok daha güzel. Vallahi Yaşar bunu bulamaz ya. Böyle bir şey yok. Bu menü işte. Al iki seksen dört. Yaşar Bey bitti. Başka başka başka. iki yetmiş iki mi o? iki evet abi on iki kuruş daha ucuz. on iki kuruş. on iki kuruş T L'de az bir para değil yani arkadaşlar. Ee, on iki kuruş otuz beş ile çarpımı yani öyle bir para. Ve daha da önemlisi yarışmayı bana kazandıracak para. O yüzden tamam iki yetmiş iki. Rekor bende. Buradan daha ucuz olamaz. Tamam abi ben acil içecek ve şey bulayım çünkü daha fazla bulamayız. Bir tane içecek buldum mu, bir tane tatlı buldum mu bitti. Yaşar bitti. Şimdi ben bir de içeceği su ekledim mi? mister Yaşar. Bittin sen, bittin. İngiltere'de yaşıyorsun diye sen benim iktisat bilgimi çok hafife alıyorsun. Şimdi bir de burada içecek su patlatırsam vallahi bir altmış. Gerçekten var ya bundan daha ucuz ne yiyebilirsin ya? bir altmışa su var. Bakayım daha ucuz var mı? iki yirmi sekize var. Yok abi gerek yok. Su da neyse dur su için daha bakarız. Şimdi yemekten eminiz. En iyisi kaçırmadan bunu alayım ben. Bunu alayım. Çok da güzel şeyler varmış ya. Ah, elma acaba ana yemek. <laughs> Elma ana yemek olarak geçer mi ya? elli altı peni. Lan bunu tatlı olarak mı yapsam ben en iyisi? Aa vallahi var ya bak elma. Bu hem de çok sağlıklı olur. Yaşar da elenir. yetmiş elli altı sent. Muzla aynı. Ben o zaman bir tane muz alayım abi. Al sana tatlı ne olacak yani? Şeker de var içinde. Bu neymiş? Krem ve waffle. Kaç peni abi?
Şu an yarışmadayız. Yok abi tamam. Yemek dedik sonuçta, tatlı dedik. Pasta gayet iyi ama suyu suyu ben merak ediyorum. Su kesin daha ucuz bir yerde ola- olacaktır. E, muz acaba daha ucuz olur mu ya? Türkiye'de manavda falan daha ucuz ya. Buralarda böyle gerçi elli altı peni abi, daha ne kadar olacak ya? I want to buy this. This and this. Yeah, take away please. İşte o İngiltere bayrak, neden böyle bir İngiltere'de bu kadar zor bakkal bulunduğunu şu an anlayamıyorum ve donuyorum. Ucuza getirmek için, Yaşar'ı yenmek için <laughs> suyu bakkaldan alacağım. Arkadaşlar suyu ucuz almak istiyorsanız Londra'yı altına üstüne getireceksiniz ve bakkal bulacaksınız. Ben bir tane buldum. Hemen gidelim. Evet, burada vallahi bir peni. Is this one sterling? One pound. Okay, nice. I want to buy this. Rakam işte bir pound'a da bunu da bulduk. Bitti. Olay bitmiştir kardeşim. Biz işte bo- boşuna yarışmaya girmedik. Challenge'ı kabul etmedik. Benim alışverişim bitti abi. Verdim hakeme yaptığım alışverişi. Şu an konuşurken bile ağzımdan bayağı bir buhar çıkıyor. Buz gibi hava. Yerler falan, şu taş olan yerlere şu iki dakika durdum. Buz gibi. Ama alışverişim bitti. Bakalım Yaşar ne yaptı? Ben inanıyorum ki çok ucuza bir alışveriş yaptım. beş pound gerçekten burada kimsenin yemek yiyebileceği bir e, para değil diye düşünüyorum. Bakalım kim kazandıysa kısmet abi. Yani neyse artık o.
Londra'da uzun yaşamanın avantajını kullandım ve arkadaşlar o kadar yer dolaştım. En uygun fiyatlar Greggs'e çıktı. Ee, az önceki food markette e, çok küçük e, şey alırsanız, yüz gramlık bir şey alırsanız biraz fiyatlar uygun gibi gözüküyordu da o yani hile yapmak istemiyorum. Öyle Mesut'u kandırmak istemiyorum. O yüzden buradan alacağım. İçeri geçip ürünleri alıp biraz sonra günün kazananı ben olacağım. Şunu alacağım şimdi. iki elli dediğim gibi iki elli arkadaşlar. Bunu alacağım. Tatlı olarak da sorry. Tatlı olarak da bir altmış şu olacak. iki elli bir altmış ne yapıyor? iki elli üç üç elli dört dört on mu yapıyor? Evet. Bir de su alacağım. Yok. Su, su sayılmaz ya. Su sayılmaz. Mesut kabul etmez suyu.
Ucuza getirmek için, Yaşar'ı yenmek için suyu bakkaldan alacağım.
Suyu O yüzden ne alayım? Şurada bir seksene portakal suyu var. Aslında mantıklı olan evet. bir seksen kola bir otuz beş. Ha, kola da var ama ben kola sevmiyorum ya. Ha, şurada bir elliye şey var. Ee, seçim yapmak istersek şunla şu arasında, yani şu bir elli, şu bir otuz beş. Ben şunu seçmek istedim. Evet, bir otuz beş.
Ondan sonra iki elli. Ondan sonra bir altmış. Bu bugün benim seçtiklerim.
Bag. Sorry, can I get one more bag? Thank you.
Uh, hi, can I have those please? five sixty. Can I pay cash? Thank you. Arkadaşlar beş altmış. Şimdi fişini de alacağız. Hadi inşallah, inşallah Mesut daha fazla ödemiştir arkadaşlar. Bekliyorum. Thank you. Alışverişimi yaptım. Bence ben kazanacağım. Çünkü Mesut yeni, çoğu yeri bilmiyor. Ben ucuz yeri bulduğuma inanıyorum. Çünkü birkaç yeri dolaştım. Daha önceden deneyimlerim vardı. Ben bu yarışmada ödüle talibim. Alışverişimizi bitirdik. Ee,
Alışveriş bitti. Merakla bakıyorum da yine benim aldığım şeyler nasıl olmuşsa.
hayır ben ben senin ürünlerine bakıyorum.
Senin aklına nereden geldi bu sandviç? Mesela ben bu benimki de yani. Sandviç.
Aynen.
Neredeyse aynı. Bunu aynı almışız.
Ee, şöyle biz en ucuzuna gittiğimiz için herhalde aynı ürünlere gittik.
Bu şey mi peki? Böyle İngiltere'de çok tüketilen bir şey mi?
Evet, evet sabah sandviç bayağı gidiyor.
Çünkü ben ben bayağı bir yer gezmeye çalıştım ama gel dedim en iyisi sandviç yapalım. Yani sandviç ana menü olarak sayalım.
O zaman ürünleri gösterelim. Ürünleri göster. Sandviç aldım bir tane.
Aynen.
Ne bu?
Şimdi bakalım, en önemlisi de fiyatlar. Şimdi göreceğiz. Bu arada böyle çoluk çocuk şeyleri almışsın Yaşar abi. Yani bu şu an bu...
Tamam da.
Hayır mesela şunu gösterelim kameraya. Bu yani bu <laughs> içecek dediği şey çocukların beslenmesine koyduğu götürdüğü şey.
<laughs> İçecek arkadaşlar. Sağlıklı bir içecek.
Sen bunu enden bundan en son ne zaman içtin?
<laughs>
Ben sana bunu bir sormak istiyorum yani.
yedi yaşındayken içmişim. <laughs>
yedi sekiz yaşında. Bak ama bu benim içeceğime bakın bir de. Bak mis gibi Ice Valley diyor. Ne diyor? Su abi.
Konuşmama izin vermiyor ki.
<laughs> Tamam.
Dur bir dakika. İlk önce ilk önce ürünleri gösterelim. Sandviç benimki yemek olarak.
Tamam.
Şu tatlı olarak şu.
Tatlı olarak. O ne abi ya? O, o ne?
Ya bu hamurlu şekerli bir şey. Ben de tam çıkartamadım. Bir de <laughs> hayır, hamurlu şekerli.
Bak bu tatlı olmayabilir. Bu tatlı olmayabilir. Şu an kafadan kazanmış olabilirim.
Şu da içeceğim. Şimdi senin ürünlerini gösterelim.
Tamam bak benim bütün herkesi yorumlara bana desteğe bekliyorum. Çünkü neden? En güzel yenilebilecek ekmek kardeşim. Yıllardır insanların pişirdiği, yediği ekmekle güzel bir sandviç. Tamam.
Hayır, şu pastadan mı oluşmuş bu da ekmek Allah Allah.
Tamam orada. Tamam. Hadi orada aynıyız tamam. Ama Allah'ını seversen şu su. Yani o meyve suyuyla <laughs> ne yapacaksın abi sen?
Ya gitmişsin en ucuz şeyi almışsın. Kaç aldın suyu? <laughs>
Bizim konseptimiz bu zaten.
Hayır, ben su alacaktım. Dedim ki adama haksızlık olmasın diye ben su almadım ya. Gittim daha pahalı bir şey aldım yani.
Vallahi ben ben de onu yapacağını düşünerek su aldım. <laughs> Öne geçmek için. Ama yok ben hayır şöyle düşündüm. En güzel ve en iyi içecek su. Ben normal hayatımda da içecek olarak yemeklerde falan su kullanıyorum. Su, sandviç yedin abi bunları.
Uyanıklık yapmış.
Sonra bak asıl bombayı patlatıyorum. İşte bu.
Hayır, bu tatlı değil ki, sen burada kaybettin. Bu tatlı mı?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar siz yorum yapın. Bu tatlı mı sizce? Biz dedik ki bir yemek, bir içecek, bir tatlı.
A Yaşar, Yaşar'ı şu an
Şimdi bunu tatlı kabul etmeyen bir arkadaş almış bana gitmiş en ucuz şeyi bulmuş.
Yaşar'ı şu an
<laughs> Muz öyle şey olur mu ya?
kaybederken <laughs> şu an şu an toplama yapmadan inanıyorum ki kazandığımı hisseder gibiyim çünkü Yaşar Bey şu an şu an şey yapmaya başladı.
Tamam, kabul ediyorum. Tamam, kabul ediyorum ama şurada bir hile var.
Bu İngiltere bu İngiltere şimdi bu bak şimdi ben Türkiye'den İzmir'den geldim.
Bir hile var arkadaşlar.
Bu bizim orada tatlı diye kabul ediliyor yani.
İngiltere'de bu kabul edilmiyor mu acaba?
Yani benim benim Türkiye'de gördüğüm kültürde bu meyve olarak geçiyor.
Abi bu, bu çok faydalı bir şey bu.
<laughs>
<laughs> Bu var ya, yiyebileceğiniz en iyi tatlı. Yani içinde B on iki vitamini, magnezyum, bilmem ne bir sürü şey var ve gerçek anlamda güzel faydaları olan ve bütün bak sporcular, Allah'ını seversen sporcuların şu an yediği,
Arkadaş biz e, sağlık açısından gitmiyoruz. Bir şey olarak gidiyoruz. En ucuz yemek, içecek ve tatlı.
tamam bak ben bunu heh, bak tam onu diyecektim, al ispatlarım abi.
Peki kaça, kaç kaça aldın bunları? Şimdi sandvi- sandviçin ne kadar?
Benim şimdi sandviçim, sandviçim ee, sadece üç kırktı.
Sandviç.
üç kırka bu biraz pahalı.
Bu bu ne bu bu neli? Arkadaş yumu, yumurtalı almış, yumurtalı mayonezli e, sandviç almış, su almış, bir de muz almış.
Nerler falan yedi, yedi pound. Evet. Aynen.
Toplamda kaç para yapıyor bunlar?
Toplamda bak burası e, dört on yapıyor. E, suyu da bakkaldan aldım. O da bir T L, <laughs> bir e, pound.
Fatura vermedim.
<laughs> Aynen o vermedi.
<laughs> beş on mu yapıyor?
O yüzden beş, beş on yapıyor benim. beş on.
beş on.
Bu ekrana geliyorsa beş on benim şeyimi yazılsın abi. Ondan sonra dört beş pound.
Arkadaşlar benimkiler de e, beş altmış yapıyor. Maalesef ben bu şekilde kaybetmiş oluyorum.
Oo!
Şu gördüğünüz.
<laughs> Biliyordum ya, biliyordum işte.
<laughs>
İşte su.
Yani beş altmış tuttu.
Bana kazandıran şey su.
Zaten e, kamerada az önce arkadaşlar gördü. Ha, faturayı vermediler. Dediler ki e, faturayı çıkartamadı. Kasadan çıkartamadı çocuk. Maalesef bu şekilde ben kaybettim. Ama takipçimiz Mesut kazandı.
Kazanan bunun zaten ilk andan beri biliyorum.
Bunun ödülü ve şeyini konuşmamız lazım.
Evet, şimdi ödül belirleyeceğiz ve ödülü yapacağız. Şey yaptık.
Ödül olarak ne almamı istersin? Sen şimdi bugün Londra'yı gezdin.
Şimdi ödül olarak evet, e, bunun bir <laughs> ucu açık.
Ne istersin?
E, yani şu an bakıldığında evet lim,
Yani her ne kadar şunu meyve e, değil de tatlı olarak kabul eden arkadaşımıza şimdi ödül seçiyoruz arkadaşlar.
limitimiz eğer kazanmış olsaydın şu an zaten bana çok yüklenmezdi. İngiltere e, turist olduğum için falan ama ben ama en fazla yani açık konuşayım beş on poundluk bir şey yapardım.
Hiç belli olmaz.
<laughs> Sana daha da fazla bir şey yapamazdım yani.
Tamam o zaman o zaman sürpriz yapalım. Kaybeden de cezalandırılacak arkadaşlar.
Oo bak bir de şu an kendi kanalı ya. Kendi kendine action çıkartıyor.
<laughs>
Ne bileyim ya böyle tokat yersin <laughs> ya barfix çekersin. Şınav, şınav olabilir. Bak şınav olur. Bunu hava attım.
Tamam şınav. Kaç tane çekmem lazım?
Yerler buz gibi. Bak şu anda da gerçekten buz gibi.
Arkadaşlar bilir ben şınavda iyiyim yani.
Allah Allah. Ulan şınava nereden denk geldik?
<laughs> Daha önce.
Bu barfix. Ben ilk başta barfix demiştim de. Barfix bu da ya şimdi Londra'nın ortasına da şimdi yakışmaz aynen o.
Yok, barfix olmaz. Barfix olmaz.
Sanki şınav çok yakışır da. Tamam ya şınav iyi.
Vi, vi, videoyu fazla uzatmadan o zaman ben arkadaşlar size kaç tane bir otuz otuz beş tane şınav çekeyim, cezamı kabul ediyorum.
Tamam. Peki. Peki ödül olarak şimdi ben bir şey isteyeceğim. Az sonra kamerayı kapatınca siz de şey yapın bari, hem bir etkileşim olur falan. Ödül olarak ne isterdin? Bak.
Hem arkadaşlardan beğeni isteyelim hem de abonelik isteyelim ve e, bu durum karşısında siz olsaydınız hangi cezayı verirdiniz veya hangi ödülü alırdınız? Bunu yorumlara yazarsanız seviniriz. Cezayla ödüle geçiyoruz.
Evet, geldik ödül zamanına. Yaşar sağ olsun demin paralarına kıyarak <laughs> bana böyle bir şey aldı. Şimdi tabii siz diyorsunuzdur ya bunu mu aldın sadece? Sağ olsun. Buradan Yaşar'a da, Zaim'e de, Ahmet'e de selamlarımı göndermiş olayım. Bana çok destek oldular sağ olsunlar. O yüzden çok yüklenmek istemedim. Yaşar zaten cezasını çekiyor. Onu da izleyeceksinizdir. Ben şöyle bir alayım. Başlayayım, nasıl bir şey? Şöyle bir altı gofret, üstü çikolata. Bakalım tadı nasıl? Şöyle bir güzel bir atmosferde Londra'da böyle bir şey yemek benim için maddiyetten daha güzel bir şey. O yüzden kusura bakmayın canınız çekecek ama. Aa! Aa! İçine çikolata çıktı. Hmm. Güzel. <laughs> Keyiflendim ya. <laughs> Oo, zafer şeyi. İşte Yaşar Bey, Londra'da yaşıyorsun ama iktisatçılar böyle her şeyin en ucuzunu bulur. Ödülü de kazanır. Oo. Evet, güzel bir challenge oldu bizim için. Benim için en azından. Londra'dan biraz kanalına da teşekkür ediyorum. Çünkü
Rica ederiz Mesut.
güzel oldu, güzel bir tecrübe oldu ve böyle videolar da e, her zaman gelsin. Siz de kaçırmayın isterseniz. Kanala abone olmanızı tavsiye ederim. E, en azından böyle içeriklerden haberiniz oluyor çünkü. Kanala abone olun den- denmesindeki olay bu. Yeni videoları kaçırmayın. Benim için güzeldi, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel bir gün geçirdik.
Yaşar'a tekrardan çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.